O pislik nedir İstanbul'daki? Her taraf pislik içinde.
Hangi pislik?
Ali Beyköy deresi taşmış, millet perişan olmuş. Çöplükler o halde. Arıtma tesisleri yok, bir şey yok. Daha ne söyleyeyim? Sanayinin bir sürü zehirli atıkları hala ortalarda. Kanalizasyonlar denize akıyor. Daha ne söyleyeyim? O trafik sorunları.
Evet.
Şimdi görevi devraldınız Sayın Başkanlık sistemine sıcak baktığını daha önce ifade etmişti. Siz de bugün göreve yeni başladınız. Siz nasıl bakıyorsunuz acaba başkanlık sistemine?
Ben üzülerek söylüyorum ki Sayın Başbakanıma katılmıyorum. Ulu Önder Atatürk güzel ülkemiz Türkiye için en iyi en iyi yönetim şeklini Cumhuriyet olarak öngörmüştü. Ben de bu nedenle ülkemize Cumhuriyet'in hala çok yakıştığını ve kalmasını istiyorum.
Çevreyle ilgili eleştirilerimi ortaya koydum. Ben bunu Türkiye'nin her yerinde ve her şehirde koyarım.
Anlıyorum.
E, bu ülke...
Ben başkan bunlara alınganlık göstermeyecek
Yok, hayır hayır
Hayır, ben ben
kadar olgun olmalı.
alınganlık yok.
alınganlık göstermiyorum. Ben yalnız diyorum ki bu bizim ortak sorunumuzdur. Acaba Çevre Bakanı olarak Sayın İmren Hanım şu ana kadar İstanbul'umuza ne yaptılar? Ben bunu beklerim.
Ne
Bir.
Efendim daha,
yaptınız İmren Hanım?
Bitireyim isterseniz.
daha, daha, efendim ne
Ha, buyurun.
İmren Hanım
yapabilirim
Buyurun.
müsaade
daha?
Ha, buyurun.
ederseniz bitireyim.
Üç ayda ne yapabilirim?
Müsaade ederseniz bitireyim.
Kendilerinin hükümetleri bir senede ne yapmış İstanbul'da da ben üç ayda yapacağım.
Bakın müsaade ederseniz bitireyim ama.
Efendim?
Yani eğer siz o zaman gelip beni bir ziyaret edip çevreyle ilgili olarak İstanbul'da neler yaptınız Sayın Başkan diye bana sorsaydınız bu yanlışların içine düşmezdiniz.
Soracağım.
Bu bir.
Ha, hayır soracağım.
Bu bir.
Yani, hayır efendim hiçbir yanlışa düşmedim.
İkincisi, ikincisi
Yaptığım eleştirilerin hepsi doğrudur.
çok ciddi yanlışlara düştünüz.
Daha sonra
Çok ciddi yanlışlara düştünüz çünkü daha çevreciliği yeni yeni öğreniyorsunuz. Bak üç aylıksınız.
ben otuz yıllık çevreciyim beyefendi.
üç ayda ne yapabilirim diye de ifade ediyorsunuz.
Sizin büyükşehir belediyeciliğini bildiğinizden daha fazla ben çevreciliği bilirim.
Ben üç buçuk, üç buçuk yıldır bunu yapıyorum. Ve üç buçuk yıl içerisinde de
Ama beş buçuk yılda bakın öğrenememişsiniz bazı şeyleri. Ben dört ayda sizden çok daha fazlasını herhalde öğrenmişim demek ki.
İmren Hanım, İmren Hanım, bunu isterseniz gerekirse Mehmet Ali Bey'in riyasetinde bir özel program yapalım. O programda tüm halkımız bizi dinlesin. Ve İstanbul'un İstanbul'un çevre sorunlarını, bu problemlerin nasıl giderildiğini beraberce tartışalım.
O tür bir şeye ben hiç gerek görmüyorum.
Var mısınız buna?
Beyefendi bakın ben yıllarca İstanbul Milletvekilliği yaptım.
Var mısınız buna?
Ayrıca bir dakika ben hayır efendim böyle bir şeye gerek görmüyorum.
Bakın ben bu soruma cevap beklerim.
Ben her e, konudaki düşüncemi her e, ortamda açıklarım.
Ee,
Siz de açıklayın.
düşüncesini herkes söylüyor zaten.
Evet.
Ama neticeye gitmiyor.
E, ben her yerde yani neden beyefendi sizi niçin eleştirmeyeceğim ben söyler misiniz?
Konuşmak değil artık. İş üretme zamanıdır. İş. İş üretme zamanıdır.
Siz yani eleştirilmeyecek bir kişi misiniz?
Hayır.
E o halde
Seyle, Ben eleştiriden çekinmiyorum.
Efendim ben de sizi eksiklerinizi ve yanlışlarınızı söylüyorum bir çevre bakanı olarak.
Ama bunu benim benim karşımda bana söylemelisiniz.
Efendim sizin karşınızda da söylerim.
Gıyabımda söylerseniz yanlış olur.
İşte şimdi söylüyorum, sizin karşınızda da söylerim.
Nedir bu eksik? Söyleyin bakalım.
Başka yerde de söylerim.
E söyleyin, nedir bu eksik?
Söylüyorum işte, söylüyorum.
Buyurun. Nedir?
Pis, o pislik nedir İstanbul'daki? Her taraf pislik içinde.
Hangi pislik?
Ali Beyköy deresi taşmış, millet perişan olmuş. Çöplükler o halde. Arıtma tesisleri yok, bir şey yok. Daha ne söyleyeyim? Sanayinin bir sürü zehirli atıkları hala ortalarda. Kanalizasyonlar denize akıyor. Daha ne söyleyeyim? O trafik sorunları, daha ne söyleyeyim beyefendi?
İmren Hanım.
Ee, tra- bilmem e, o şehirleşme korkunç boyutlarda. Daha ne söyleyeyim ben?
İmren Hanım.
Hava kirliliği had boyutlarda. Daha ne söyleyeyim Tayyip Bey?
El insaf. El insaf. El insaf İmren Hanım. Siz hava kirliliğini Tayyip Erdoğan'ın bin beş yüz mikrogramlara ulaşan bir noktadan aldığını biliyor musunuz? Şu anda doksan mikrogram ortalamaya indiğini biliyor musunuz?
Efendim,
Bundan haberiniz var mı?
efendim benim orada çevre,
Ve siz, siz şu anda kanalizasyonlar Haliç'e akıyor diyorsunuz.
benim orada beyefendi çevre il müdürlüğüm var.
Bakın ben, ben yirmi üç tane, hanımefendi yanlış bilgiler alıyorsunuz.
Ben onlardan bütün bu bilgileri alıyorum. Peki kontrol edeceğim.
Yanlış bilgiler alıyorsunuz. Eğer çevreciyseniz, gücünüz yetiyorsa gelin başa baş oturalım, sizinle bu konuları tartışalım.
Peki kon-
Ben çevreciyim.
efendim böyle bir şeyi, böyle bir şey, böyle bir şeye gerek görürsem yaparım.
Çevreciyim ben.
Şu anda gerek görmüyorum.
E tabii yok ki background'unuz yok. Background'unuz olmadığı için bunu yapamıyorsunuz.
Sizin belediyecilik background'unuzdan, bakın sizin belediyecilik background'unuzdan çok daha fazla benim çevre background'um vardır.
Kendinize güveniniz yok. İnanınız yok. Gelin de onu işte konuşalım.
Tam otuz yıldan beri çevreciyim ben ve on yedi yıllık politikacıyım ben ve <laughs> altıncı kez bakanlık yapıyorum.
O zaman konuşalım, bak tüm İstanbullular bunu görsün. Bakın altı kez bakanlık yapabilirsiniz.
Ha yani siz de konuşmalarınıza dikkat edin biraz.
İsterseniz on altı kere bakanlık yapın. Bu ülke çok bakanlar gördü.
Karşınızda kim olduğunu, bakın karşınızdakinin kim olduğunu iyi bilerek konuşun.
Hiç fark etmez.
Ben daha dün politikaya girmiş kişi de değilim, dün bakanlık koltuğuna oturmuş kişi de değilim.
Ben on altı yaşından beri politikadayım. on altı yaşından beri politikadayım.
Ama şunu bilin ki o kadar da iyi politikacı olamamışsınız.
Hayatım politikayla geçti. Onu siz öyle takdir ediyorsunuz.
E siz de benim çevreciliğimi öyle takdir ediyorsunuz o halde.
E gelin işte tartışalım milletin huzurunda o zaman çevreciliği.
Ne münasebet efendim, hiçbir zaman gerek görmüyorum sizinle oturup tartışmaya.
Tabii. E niye kaçıyorsunuz?
Ben ne yaptığımı çok iyi bilirim.
E o zaman kusura bakmayın, benim çevre konusunda sizinle de
Oldu. Oldu.
Çok iyi bilirim ben ne yaptığımı.
konuşacak bir şeyim yok.
İm, İmren Hanım.
Bakanlık yapmayı da çok iyi bilirim. Bugüne kadar yaptığım her bakanlıkta da çok iyi neticeler aldım. Bundan sonra da çok iyi neticeler
Onu millet takdir etsin.
Evet.
alacağım. Çevre konusunda da sizi her zaman ikaz etmeye devam edeceğim.
Oldu.
Memnuniyetle. Ama başa baş olsun bu.
Ben bu devletin bakanıyım. Siz İstanbul'un belediye başkanısınız.
E,
Herkes kendi konumunu çok iyi takdir etsin.
E tabii İstanbul'la ilgili konuda lütfen beni aşmayın.
e,
Ben o konuda da sizi aşarım çünkü devletin bakanıyım.
Benimle görüşün, ondan sonra açıklama yapın. Gıyabımda açıklama yapmayın.
Gıyabınızda da açıklama yaparım.
Yanlışa düşürülüyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir bakanı olarak yanlışa düşmenize ben tahammül edemiyorum. Ona üzülüyorum da onun için böyle sesleniyorum.
Beyefendi, ne demek sizin gıyabınızda açıklama yapmayacakmışım? Herkesin gıyabında da yaparım. Gerekiyorsa, icap ediyorsa eleştiririm.
Yanlışa düşüyorsunuz. Yanlışa düşüyorsunuz. Yazık.
Efendim yanlışa düşüyorsam siz de söylersiniz, düzeltirim.
Ben de onu söyledim zaten.
Eğer ortada bir yanlış varsa.
Evet. Ee, İmren Hanım, e, aslında e, bir yerde bu çevre konusunu gerçekten e, İstanbul Belediye Büyük Belediye Büyükşehir
Bombalanmış, boşaltılmış köyler, kayıplar. Çocuklarını bekleyen cumartesi anneleri, eşlerini, babalarını bekleyen var diye bizdeciler ve sessiz çığlıkçılar. Bitirdim, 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 bitirdim. Ama şunu söylemeden bitirmeyeceğim. Varsın yürekleri taşlaşmış olanlar daha önce yaptıkları gibi yine kızsın sözlerime. Ben ülkemin Cumhurbaşkanına, Başbakanına, iktidar ve ana muhalefet partilerine, tüm, siya- tüm siyasi partilere ve milletvekillerine sesleniyorum. Bu sessiz çığlığı duyalım. İlk sırada özel görevli mahkemelerin sebep olduğu mağduriyetler olmak üzere bu sorunları yarından tezi yok, el birliğiyle giderelim. Sözlerimi bitirirken Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinin yetmiş altı milyonun Cumhurbaşkanını seçtiği...
Bir saat sen konuşuyorsun.
E, kızmayın Sayın Başbakanım. Güzel bir şey. Güzel bir şey söylüyorum Sayın Başbakan.
Sen konuşuyorsun canım.
Neyi yanlış söyledim Sayın Başbakan?
Sen yanlış konuşuyorsun.
Burada çok yapıcı bir konuşma.
Efendim ya böyle bir edepsizlik olmaz ki.
Efendim, edepsizlik yapan ben değilim Sayın Başbakan.
Ne yapıyorsun ya?
yetmiş altı milyonun...
Yalan konuşuyorsun hep.
Ne?
Yalan anlatıyorsun. O anda neler yapıldığından haberin var mı?
yetmiş altı milyonun Cumhurbaşkanını seçiyoruz. Bu Cumhurbaşkanımızın huzur içerisinde yetmiş altı milyonu kucaklamasını öneriyorum. Seçim süreci, seçim sürecinin bu sürece uygun yürümesini arzu ediyorum. Ve bir kısmı da belki burada olan adayların, bir kısmı da belki burada olan adayların birbirini kucaklayarak güzel bir seçim dönemi yaşamasını diliyorum. Ben edepsizlik yapmadım. Kimseye de edepsizlik yapıyorsun demeyi kendime yakıştırmam Sayın Başbakan. Lütfen. Lütfen. Çok yapıcı bir konuşmaydı.
Çok yapıcı, çok yapıcı bir konuşmaydı Sayın Başbakan. Bunu efendim yasal hakkımız vardır.
Ama maalesef bir böyle bir şey söylüyor.
Say, Sayın Başbakan bir, cümle, bir cümlesinde hakaret yoktur size.
Siyasi konuşma yapıyor. Böyle şey olabilir mi?
Hiçbiri siyasi değildir. Hepsi, hepsi anayasaya uygundur.
Vallahi diye anlattıkları baştan aşağıya. Bakın siz şimdi Ümit Bey istediğiniz soruyu sorun.
İstasyonlarında istediğiniz gibi yanıtlarsınız Sayın Başkanlar.
Hiç önemli değil.
Evet.
Biz bu sorulara alışığız.
Efendim hiç öyle göstermiyorsunuz Sayın.
Yalnız ben burada burada sadece hayır hayır sizinle benim artık meselem yok zaten. Benim buradaki sorunum sadece Yıldırım Bey'ledir. Yıldırım Bey'le eğer kendileri de makul karşılarlarsa kendilerinin de uygun göreceği veya isterlerse benim temin edebileceğim bir başka televizyon kanalında İstanbul Belediyesi ile ilgili sorunları sorunları biz sizinle ben sizinle görüşürüm.
Sayın Gökçek'in milyarlarca lira aktardığı başka televizyon kanalları var. Orada yaparsınız herhalde efendim. Değil mi?
Bakın bu ifade banttır ve bunun hakkında da siz gerekli davayı zannediyorum açacaksınız.
Evet. Evet. Ve büyük
Şimdi
Bugün, bugün evin
büyük de
şimdi
uğraşan beyefendi de sizin gibi söylüyor, mahkemede hesabını verecek. Siz de verirsiniz, evet.
hesaplaşırız efendim. Mahkemede de hesaplaşırız.
şimdi onları konuşuruz.
Bizim, bizim yüzümüz ak.
Evet. Onları konuşuruz ayrıca.
Evet efendim.
Bu ülkede kimin ne olduğunu herkes çok iyi biliyor.
Çok iyi biliyordur eminim.
Yani ona hiç yorulmana gerek yok.
Eminim, eminim, eminim efendim.
Yorulmana gerek yok. Yalnız şu televizyon ekranında bir şey öğrenin. O da şudur.
Efendim siz herhalde bugüne kadar hep monolog yapmaya alıştınız.
Müsaade edin.
Hep size böyle çanak sorular sorulacak, siz de yanıt vereceksiniz.
Müsaade edin.
Öyle mi efendim?
Hayır efendim.
Ya bunu
O zaman sorduğum sorulara yanıt verirsiniz efendim.
Böyle kalkıp, kalkıp bir televizyon programcısı, sizin bütün arkadaşlarınızın söylediği bana aynen şudur.
Evet.
Biz hayatımızda böyle bir televizyon programcısıyla karşılaşmadık.
Gazetelerde okuduk efendim.
Gazetelerde okuduk ve gazetelerde sizin ne kadar güç duruma düştüğünüzü hem de büyük gazetelerde yazılması suretiyle gördük ve ne hale düştüğünüzü de gördük.
Okuduk efendim. Okuduk efendim. Evet efendim, gördük efendim. Gördük. Gördük efendim.
Öyle zannediyorum.
ben, ben bir ifade daha kullanayım.
Evet.
Evet.
Ben bir ifade daha kullanayım. Bu ekranda ömrünüz uzun olsun diyeyim ben size.
İnşallah sizin belediye başkanlığı ve daha sonrasında inşallah efendim.
Oldu mu? Heh, uzun olsun diyeyim.
Ama bundan sonra size kimse güvenmez.
Benim zaten ben halkımla geldim. Halkımla geldim. Halkım getirir, halkım getirir ve halkım indirir.
Efendim halkıyla gelenler halkıyla da giderler efendim.
Evet.
Bunun kararını sen veremezsin.
Tabii, tabii, tabii.
Ve
Böyle bir şey
Tabii biz burada
beyefendi,
yetkin yok sana.
hancıyız efendim. Biz burada hancıyız, sizler yolcusunuz Sayın Başkanlar.
beyefendi bana dört yüz bin kişi oy verdi.
Evet.
Siz burada maaştan çalışan, paranız kadar konuşan birisiniz. Halk adına konuşamazsınız.
Efendim siz, siz çok alışmışsınız.
Arada bunun farkı var. Siz şahıs adına konuşursunuz.
Siz çok alışmışsınız efendim.
Siz maaşınızla çalışıyorsunuz, paranız kadar konuşursunuz.
Siz, siz monolog yapmaya çok alışmışsınız Sayın Başkan.
Benim arkamda dört yüz bin kişi var.
Melih, Melih, Melih Bey, Melih Bey
Bunu da iyi bilmekte fayda var.
Evet efendim.
yanlış oluyor.
Evet.
Size çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, sağ olun, var olun efendim.
Sağ olun. Biz de size teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Ekrandan herkes gördü.
Başka bir ekranda inşallah görüşeceğiz.
İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Eğer kabul ederseniz bir başka...
Ben her şey her zaman, ben her zaman hazırım.
Ha, tamam.
Görüşeceğiz. Bir
O zaman biz
Her zaman bu
yerde görüşeceğiz.
sizinle
kanalda, her
Teşekkür ediyorum. Hay hay.
Biz, sorular, biz sorularımızı soracağız efendim.
kanalda.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler diliyorum Sayın Başkan.
Başarılar.
İyi günler. İyi günler efendim. İyi akşamlar diliyorum.
Evet, e, sevgili izleyiciler, Sayın Başkanlar stüdyoyu terk ettiler. Biz onlar buradayken soracağımız soruları yine soracağız. Yine yanıtlarını isteyeceğiz ve kendi deyimleriyle onlar bu soruların yanıtlarını e, uygun gördükleri ekranlarda yanıtlayacaklar.
Hangi yüzle gelmiyor buraya? Aşk olsun, geliyorum. Geliyorum. Sol kolum ameliyatlı. Tamam, tamam. Yetti artık ya. Öldük bittik Sayın Başbakan. Bir dakika. Bende bir şey yok, rahat olun. Devletin başbakanı. Bir saniye. Hoş geldiniz. Edepsizlik yapmıyorum, lütfen hakaret etmeyin.
Böyle böyle bağırılmaz.
Ha, elim ameliyatlı.
Artistlik yapma.
Artistlik yapmıyorum, sanatçı değilim ben.
Artistlik yapma. Artistlik yapma. İyi bir sanatçısın. İyi bir sanatçısın.
Zaten
İyi bir sanatçısın. Terbiyesizlik yapma.
buyurun.
Terbiyesizlik yapma.
Tarım Bakanlığı'nın anayasayı ihlal ettiğini biliyoruz.
Ulan bana anayasayı öğretme.
Lan mı?
Terbiyesizlik yapma.
Lan mı?
Evet.
Canın sağ olsun.
Terbiyesizlik yapma. Tamam mı? Şu anda çiftçiye ne verildiğinin farkında mısın?
Canın sağ olsun. Ne zaman?
Şimdi.
Benim mahsulüm öldükten sonra mı?
Hadi.
İki senedir anamız ağladı.
Hadi ananı al.
Suya muhtaç olduk. Lan diye hitap etme. Ayıp be. Kim vuruyor? Kim vuruyor? Neden vurdunuz? Neden vurdunuz? Kim vuruyor sana ya? Bırak, tamam bırak. Bırak. Bak kolum ameliyatlı. Neden vurdun bana? Dizinle vurdun. Dizinle vurdun. Bak Sayın Başbakan diye hitap ettim, lan diye hitap etti. Benim karşıma çıkacak güce sahip değil. Hangi yüzle geldi bu memlekete? Benim adım Kemal Önce. Çok iyi tanır, nutkunu kestim ben onu. Takip edin beni, takip edin. Halkın sesi olun, halkın sesi olun. Tamam gireceğim. Kolum ameliyatlı, bastırma ameliyatlı. Yürüyeyim ben. Takip edin.
E, buyurun efendim.
Şimdi Hulki Bey önce teşekkür ediyorum. Ee, benimle ilgili Aziz Nesin Bey bir ifade kullandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ben şeriatçıyım diyor. İşte böyle diyenlerin olduğu bir Türkiye'de filan onları yetiştirenler şu bu filan gibi. Tabii bu arada İmam Hatip okullarına saldırılar filan bunlar yapıldı. Şimdi ben bir şeyi merak ediyorum. Aziz Nesin Bey kendisinin aydın olduğunu söylüyor.
Tabi aydınlığın tarifiyle karanlığın tarifini de anlamak mümkün değil. Bu nasıl aydınlık ki ben şeriatçıyım diyen bir insana kalkıp bundan rahatsız olduğunu ifade ediyor. Bu Türkiye'de yüzde doksan sekizi Müslümanım derler. Bilmiyorum Aziz Nesin Bey buna katılır mı katılmaz mı? Ve Aziz Nesin ben dinsizim demekle maruf birisidir. Az önce de nitekim Allah'a inanmadığını filan da söylemiştir. Biz Aziz Nesin'in Allah'a inanmadığından rahatsız değiliz. Ben dinsizim demesinden de rahatsız değiliz. Olur veya olmaz, o da bizi o kadar ilgilendirmez. Biz inandığımız doğruları söyleriz, kendisi de inandığı doğruları söyler. Ve biz fikir planında da buna saygı duyarız. Ama biz fikir planında, düşünce planında saygı duyduğumuz bu anlayışa karşı bizim de düşüncelerimize, fikrimize saygı duymalarını isteriz. Ben şahsen Aziz Nesin Bey'in ben şeriatçıyım derken neden bu ifadeyi kullandığımı öğrenmesini, okumasını isterdim. Demek ki o da sadece gazetelerde çıkan haberlerin sadece o siyah başlıklarını okuyor, devamını okumuyor. Bu ifade Meydan Larus'taki şeriatın açıklamasından kaynaklanan ve bir soru üzerine verilen cevaptır. Eğer kendileri de lütfederler, bin dokuz yüz seksen beş yılının baskısı Meydan Larus'un on birinci cildinin yedi yüz altmış dördüncü sayfasına bakabilirlerse, orada şeriatı Fransızların basmış olduğu Meydan Larus şöyle açıklıyor. Şeriat, Kur'an'daki ayetlerden, hadislerden çıkarılmış dini esaslara dayanan Müslümanlık yasası, İslam hukuku. Tanrı buyruğu, şeriatı garra, İslam dini. Tanrı buyruğu, İsa peygamberin şeriatı. Musa peygamberin kullara ilettiği Tanrı buyruğu, yani bugünkü İsrail'in yapısı. Şimdi burada şeriatı bu şekilde açıklıyor ve İslam dininin şeriat olduğunu söylüyor. Müslüman kimdir? Müslüman İslam dinine inanan insan demektir. Elhamdülillah ben Müslümanım dediğime göre, bu tarife göre elhamdülillah ben şeriatçıyım deme hakkına da sahibim. Buradaki tariften ancak bu ifade ortaya çıkar. Şimdi Sayın Nesin ben dinsizim deme hürriyetine hakkına sahip oluyor da ben Müslümanım, ben şeriatçıyım deme hakkına ben niye sahip olamıyorum?
Bu mudur fikir ve düşünce özgürlüğü? Bu mudur aydınlık anlayışları?
Hemen soralım kendisine efendim.
Evet, e, çünkü anayasaya aykırıdır da onun için. Şeriatçılık anayasaya aykırıdır. Anayasanın ikinci maddesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin laik olduğunu yazar. Ya o anayasayı değiştirirsiniz ki yakında galiba değişecek, şeriat girecek onun yerine, öyle gözüküyor. Ya da o anayasaya uyarsınız. Hem şeriatçı hem laik olunamaz. E, ve bu e, mümkün değildir.
Bak bu çok güzel. Doğru.
Mümkün değildir. Ben Müslümanların şeriatçı olmasından, olmalarını söylemelerinden yanayım. Ama anayasaya aykırı davranmalarından yana değilim. Siz bana dayanamazsınız. Dayanamadığınızı kanıtladınız. Belediye başkanı olduğunuz gün İstanbul'a, İstanbul'dan Aziz Nesin'in adını kazıyacağım dediniz. Siz benim varlığıma dayanamıyorsunuz. Mümkün değil. Zaten benim adım yok ki İstanbul'da, neyi kazıyacaksınız siz? Neyi kazıyacaksınız? Hangi adımı? Bunu söylediniz. Bunu söylediniz ve yalanlamadınız bunu.
Bunu
Siz beni nasıl ka- ka- kazıyacaksınız? Ben sizin şu şeriatçısınız. Daha benim gibi ne, ne kadar aydın, aydını kazıyacaksınız?
Sayın Nesin,
Elinize bir, elinize bir güç geçsin, o güç, güç geçince onu kullanacaksınız.
kusura bakmayın, ben sizin bu ifadelerinize gülüyorum.
Ya.
Bakınız, ben bu ifadelerinize gülüyorum. Benim Aziz Nesin'in ismini kazımak diye bir derdim yok. Ve ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da kendi belediye meclisime yeni bir teamül getirmişimdir. Bunu da kendi düşüncenizdeki insanlardan sorup öğrenebilirsiniz.
Beyefendi bunu söylediniz.
İstersen hayır.
Bunu bütün gazeteler yazdı ve siz yalanlamadınız.
Hayır, ben böyle böyle bir şey söylemedim.
Yalanlayın öyleyse.
Medya benim hakkımda çok şeyler yazıyor.
Şimdi yalanlayın. Ben Aziz Nesin'in adını sileceğim İstanbul'dan dedi, demedim diye şimdi yalanlayın.
Sayın Nesin Bey, ben
Efendim, Sayın Erdoğan bu sözü dediniz mi demediniz mi efendim?
hayır demediğimi söylüyorum ve diyorum ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ben yeni bir teamül getirdim.
Niye yalanlamadı?
Ve bu teamül de şudur. İstanbul'un caddelerine, sokaklarına, parklarına verilmiş isimleri değiştirme teklifiyle gelmeyiniz teamülüdür. Zira bu on sene sonra, on beş sene sonra bir sokağın, bir caddenin tanınmasında sıkıntılar doğuruyor. Ama yeni bir cadde açıyorsunuz, yeni bir park açıyorsunuz. Oraya istediğiniz ismi koyabilirsiniz. Nitekim bu hafta bile yine meclisimizde böyle bir e, müzakere de geçmiştir. Ben böyle bir şey söylemedim. Medya benim hakkımda, müsaade ederseniz Sayın Nesin, medya benim hakkımda bu konularda çok böyle enteresan şeyler söylüyor.
Beyefendi benim... Buyurun.
Ben tiyatroyu kapatacağım demediğim halde medya tiyatroyu kapatacağımı yazdı. Böyle bir şey de yoktu. Artık ben eğer medyanın her yazdığına cevap vermeye kalksam belediye başkanlığını bırakmam lazım. Ancak onlara cevap getirmek, yetiştirmek için oturmam gerekir. Ben bu tür böyle basit konularla uğraşmıyorum. Ben sizin isminizi kazısam ne olur, kazınmasam ne olur? Asıl olan sizin fikriniz ortada ne kadar kalır, ne kadar süre devam eder. O ayrı meseledir. Ve ben buna da saygı duyacağımı açıkladım. Kaldı ki bizim anlayışımızda, ilkemizde şu var.
Ben Aziz Nesin'in düşüncelerini kabul etmiyorum. Ancak Aziz Nesin'e insan olarak saygı duyuyorum. Neden biliyor musunuz? Benim inancıma göre sizi yaradan Rabbimdir, beni de yaratmıştır. Ve biz yaradılanı severiz, yaradandan ötürü anlayışı bizim ilkemizdir. Bunu bir tarafa koyuyorum. Ancak ben Müslümanım. Bakın, devlet şeriatçı olur olmaz o ayrı mesele. Anayasada belirtilen budur. Ama şahsın şeriatçı olmasına bir şey diyemez. Ben Müslümanım, ben Müslümanım diyen her insan ben şeriatçıyım demeye mecburdur bu tarife göre. İlim bunu böyle emrediyor. İlmin istediği budur. Ama devletin laik olması ayrı bir olaydır.
Peki Sayın Sayın Erdoğan, siz
Onunla onu birbirine karıştırmayalım.
siz devletin dışında e, kendi çapınızda İstanbul gibi,
Ben şahsımın, şahsımı söylüyorum. Ben Müslümanım.
evet, ben
Ben Müslümanım dediğime göre her ben Müslümanım diyen aynı zamanda şeriatçıdır. Niye şeriatçıdır? Bilim bunu böyle emrediyor.
ferdi görüşünüzün ve inancınızın dışında efendim belediyede bu şeriatçı e, görüşünüzü uygulama yönünde bir çabanız var mı? Yoksa yalnızca bireysel
Hayır, hayır, ona gerek yok zaten.